Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, Kamu Aydınlatma Platformu haberiyle karşınızdayız. Endeksin kapanmasından sonra bu haber Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirildi. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi özel durum açıklaması arkadaşlar bu. Çatı Güneş Santrali tamamlama ve TEDAŞ kabulü özet bilgisi. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Yapılan açıklama ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Daha önce bu konuyla ilgili 4. ayın 15 2022'de bir açıklama yapılmış arkadaşlar. 4. ayın 15 2022 tarihli KAP açıklamamızda belirttiğimiz üzere, şirketimizin güneş enerji santralleri müteahhitlik faaliyetleri kapsamında Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi ile Mefa Endüstri Anonim Şirketi arasında Ankara, Bolu ve Tekirdağ illerinde gerçekleşmek üzere çatı öz tüketim güneş santrali kurulumu için KDV hariç 2.204.510 Amerikan doları bedelle sözleşme imzalanmıştı. Sözleşmeye konu Tekirdağ ili için çatı güneş santrali tamamlanmış ve TEDAŞ Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi kabulü yapılmıştır. Kamuoyuna ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur diyor arkadaşlar Esenboğa Elektrik. Aksi bir durum olduğu takdirde tekrar burada bildireceklerini bizlere beyan ediyorlar. Evet, önemli bir haber bence, çünkü çatı güneş santrallerinin artık bunca zamandır biliyorsunuz KAP haberlerini veriyoruz. Bunların yapılacağına edileceğine dair ve bunun sonucunda da bu şekilde TEDAŞ'ın da artık kabulüyle birlikte bu çatı güneş santralleri para kazanmaya başlıyor ya da şirketlerin öz tüketimlerine fayda vermeye başlıyor. Evet, Esenboğa Elektriğin bir durumuna bakalım arkadaşlar. Bugün nasıl performans göstermiş? Evet, Esenboğa Esen bugün 0.43 negatifte gördüğünüz gibi. 5 günlük durumuna bakıyorum. %4.03 negatiflik var. Bir aylık durumunda %15.99 negatiflik söz konusu. Enerji ve elektrik şirketlerinin bu kaybı normal gibi duruyor. Çünkü son 1,5 ayda bu kaybı yaşıyorlar arkadaşlar. Bu haberle birlikte güzel bir haber. Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi için yapmış olduğu bir işin sonucuna varmış oluyor arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.